Merhaba arkadaşlar, Oyun Kurnazı kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün size Dragon City hilesini göstereceğim. Sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Çevre kaynağı görüntüler. Bu sefer ID yazıyı alıyoruz arkadaşlar. Facebook ID'yi ekliyoruz buraya. F arkadaşlar burada. ID'si arkadaşlar. Kopyalıyorsunuz. Burada arkadaşlar ikincisini seçiyorsunuz. Random, gold, yiyecek, eksik. Onlar gelecek. Yani devre attığımız sadece. Submit bastık. Buraya gösterecek zaten burada. Oldu mu olmadı mı diye. Bakın önceden 9000 9000 işte 9 milyon ben 10 milyona çıkmış. X'de 31 milyon 945. Sayfayı yeniliyorum. Şu anda. Evet arkadaşlar. Kapatın, gördüğünüz gibi 10 milyon. Burada da dediği gibi. Bir daha bakıyoruz, yapıyoruz şimdi. Yenilemenizi göstermek istiyorum. Reklam çıkıyor böyle. Geçin. Reklamı geçin. Dragon City. Şurada yazıyor zaten. Şunu yazdığınızda linkini de atacağım aynı şekilde. Direkt burayı buluyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi. Bekliyorum şu anda. Ne kadar diyor? 10 milyondan 11 milyon çıktı diyor. 34.199'dan çıkıyor gördüğünüz gibi.
Tekrardan buradan da bakalım da. Ne kadarmış normal. 32 falan 10 99. Bu sayede elmas, yiyecek, altın, her türlü ihtiyaçlar karşılanıyor. Bakın gördüğünüz gibi al ve paylaş. Bu da arttı gördüğünüz gibi. Gibi. Evet arkadaşlar, bugün size Dragon City gösterdim hilesini. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, beğenmemeyi ve oyun kurnazı kanalımıza üye olmayı sakın unutmayın. Bir de arkadaşlar yorum atarsanız sevinirim. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.